Sakin, sakin. Sakin. Bak bunun gibi, bunun gibi. Ama bu dağdan geldi. Bu dağdan. Kesin eminim artık. Kesin eminim. Niye tıslıyor? Geçen gün elimi kanatmıştı. Tamam, size bir kahvaltı yaptıralım, tamam mı? Kahvaltı saatinde geliyor bu ya. Tamam, sakin sakin sakin. Sesi duyan geliyor tabii. Sesi duyan geliyor. Tamam. Ay. Tamam, o zaman şuraya şey yapalım. Tamam. Tamam, yerlere dağıttım işte. Bunun derdi sevilmek ya. Hadi yiyin, yerlere dağıttım. Bu canavar kuru mamayı da beğenmiyor. İlle yaş mama olacak. <laughs> Hiç kıyamam. Size afiyet olsun. Kahvaltınızı edin, tamam mı? Ben gideyim. Bak şimdi peşimde bak. Panki uyandıracaksın şimdi. Ya bak, ta buraya kadar geldin, döktüm. Yemiyorsun. Neyse, bunlara sebep oldun. Hiç kıyamam ya. Vahşi güzellik. Hep yaş mama olmaz bak. Kuru da olması lazım, değil mi? Aşağıdakileri de yiyor. Aşağılara da düştü. Güzellik. Hiç kıyamam. Tamam mı? Senin vahşi ruhun hep et işte, et. Ama şehre ayak uydurman lazım. Tamam mı? Gel, pis, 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 pis. Gel sen de gel. Sen orada yemedin. Gel pis, pis, pis. Şuradan atıştır bir şeyler. Var, yerlerde de var. Her yerde var. Orada da var. Aşağıda da var. Gel atıştır bir şeyler. Hadi. Gel şuraya koyalım. Ben de şöyle bir oturayım hem. Sana da şuraya mama koyalım. Gel. Gel tatlım benim, gel. Ne güzelsin. Ya gelsene, pis pis pis. Korktu o. Bak. Yiyor. Arkadaş. O da gelse gidiyor. Dur ben gideyim de gelsin, biraz çekeyim de. Belki orada başka kediler de var. Sen ye, tamam mı? Güzellik. Bir de sevdiriyor kendini. Oraya doğru gideyim. Pis, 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 pis. Pis, pis. İyi, biri daha geliyor, hadi. Bol bol döktüm. Tamam, dolaş bu tarafa, dolaş. Tamam. Dolu. Ben şu tarafa bakayım. Şu aldı. Hepsi pis. Tamam, siz de şuradan alın. Şuraya döktüm. Orada, orada. Annesi galiba. Ta annenizi takip edin hadi. Başka kediymiş ama olsun, yiyin oradan hadi. Sakin sakin. Pis, pis, pis. Dolu, arkanda dolu.
Gel sen de. Hadi pis, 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 pis. Geç oraya, tamam ben gidiyorum. Ben oraya döktüm, döktüm oraya. Gel tamam gel. Gel. Bak gel. Dolu orada, dolu dolu. Pis, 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 pis. Tamam gösteriyorum hadi, gösteriyorum hadi. Hadi arkanda arkanda. Tamam. Tamam hadi arkanda. Hadi yavru bile buldu, hala sen bulamadın. Hadi gel. Gel hadi, hele şükür. Şu yavrular bir yesin. <laughs> Orada orada hadi. <laughs> Ya orada. Hadi. Of of tamam sana ayrı dökeyim. Tam buraya döküyorum hadi. Hadi buraya dökeceğim sana özel. Sana özel döktüm. Oraya bir kedi daha geldi hadi tamam. Artık bunu yersin. <laughs> Bakın bu antik çağlardan kalmış bir sütun parçası evde merdivende kullanılmış. Aa, millet her şeyi kurutuyor. Elmanın posasını niye kurutuyor? Anlamadım. Kabuğu. Çözemedim ben bu işi. Gelsene, çağırıp duruyorum. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Tontişe bak. Başka yok burada saat. Gel. Pis, pis, pis. Burada da varmış. Gel. Pis, pis, pis. Sen de oradan gel. Sen buradan gel. Köşede buluşalım. Şuraya koyalım. Pis, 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 pis. Hadi ben dökeyim mamaları. Haydi tontişkalar, su da içmeyi unutmayın. İyi, biri oradan geldi, biri buradan geldi. Köşede buluştuk üçümüz. <laughs> Yazık orada kapıda falan bekliyordu. İki lokma yiyecek verecekler de karnı doyacak. Pis, pis, pis. Gelin böyle. Gel pis, pis, pis. Döküyorum bak. Pis, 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 pis. Gördün mü? Sözümü tuttum. Ama kedilere karışmıyoruz, tamam mı? Siz ne yaptınız? İyi. Bayağı bir yediler. Gel. Gel. Peşimden gelmiş koca kaplan. Gel şuraya mama dökeyim. Hadi koydum oraya ye. Tamam gidiyorum hadi. Korkma. Hadi. Tontiş hadi. Afiyet olsun. Döktüm oraya, döktüm hadi canlar. Hii. Hadi. Gelsene krem.
Pis, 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 gel buraya bal mı gel. Pis, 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 gel. Geç oraya. Geç hadi. Hadi herkes gibi ye hadi. Var mı bu ya? Geç hadi. Pis, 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 pis. Hadi. Bal şekerleri. <laughs> Senin yavrun mu vardı? Yavrusu emiyor. Birazdan çıkarız besleriz, tamam mı? Bunun yavrusu varmış, hiç bilmiyordum. <laughs> Yerim ya. Birazdan çıkacağız zaten, tamam mı? Panki bak bu yavruyu koru, tamam mı? İyi. Yavruya bak yavruya. Bir tane mi yavru? Panki ne haber? Vay be. Bunun yavrusunun olduğunu bilmiyordum ha. Birazdan çıkarım, tamam mı? Eve gideyim. Hiç kıyamam. O yavruyu balla besleriz balla. <laughs> Çöplüklerde gezmek yakışmıyor size. Hadi sen takıl yavrunu. Emiyordu zaten gördüğümde. Hiç kıyamam. Tamam, birazdan çıkacağız. Yavruya bak yavruya.
Var.
Pist, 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 pist. Pist, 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 pist. Gelin boncuklar gelin. Pist, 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 pist. Gelin. Pist, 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 pist. Dolu yerde. Hadi bir tane daha aşağı.
Beyaz bulamadı mı?
Yok, o biraz çekingen.
O çekiniyor, onu ileriye atayım biraz.
İleriye at, tamam.
Ay. Dur o küçükleri oraya atalım. Korktu gidiyorlar. Onlar yiyemiyor ya. Gel gel. Gel.
Tamam, onlar orada besleyen var çünkü. Öbür evin kedileri.
Gel.
Arım da gelirmiş bu ya. Gel, geçen sevdirmişti galiba kendini. Gel. Pis, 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 gel.
Korkma ye hadi. Olabilir, annesi olabilir yani. Büyümüş bir yavrusu olabilir. Gel pis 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 pis. Şu ağacın altına mı koyayım? Bir kere burada koymuştuk. Pis pis pis. Gel şuraya koyalım. Gel duvarın üstüne koyuyorum gel. Korkma. Hadi koydum ya. Tamam korkma korkma gel. Burada hadi. Gidiyorum hadi. Hadi tontişko hadi. Afiyetle ye. Geri dön. Allah Allah. Gel pis pis pis. Tamam burada pis pis. Gel bu tarafa gel. Görmedi ya. Pis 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 pis. Bak. Pis pis pis. Pis pis pis. Ya gel gel. Gel bana gel. Pis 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 pis. Gözünün önünde hadi gel. Biraz daha biraz daha. Pis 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 pis. Hadi. Hadi. Alemsiniz ya. <laughs> Hele şükür ya. <laughs> Öbür yavru aldı gitti. Tontişko. Üç tontişko yavru ya. Uy, hiç kıyamam. Sakin sakin dur, sakin dur. <laughs> Şunlar senin yavrular değil mi? Bak annesinin yanına geliyor. Gel gel. Pis, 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 pis. Yavrularını buraya getirmiş. Bizim canavar bu, canavar bak. Nasıl kalıplı bak. Bence bu yabani kedi yavruyken buldular dağda mağda. Getirdi adam burada büyüttü. Burada evcilleşti. Değil mi? Şu üçü de onun yavrusu. Bitirememişler hala. Güzellik. Panki de nasibini aldı. Şu sarı kedinin yavrusu da buradaydı ama özellikle ona attım. Yiyorlar, dağıttım. Sakin, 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 sakin. Tontişkolar. Değil mi? Kanki, kömür. <laughs> Sakin, Panki. <laughs> Ya Panki tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bak. Hadi gidelim Panki. Kedileri rahatsız etmeyin. Yavrun içeride attım, tamam mı? Orada daha dolu. Yerim ben seni. Çıkıyor ama. Sakin, sakin. Haydi. Köpek hepsini dağıttı ya. Yavrum benim ya. Yavrun çok güzel.
Kedi bana doğru geliyor. Bizim kaplan mı ki? Gel, gel. Ağzında bir şey var. Bir şey yiyor da yine de ben şuraya döktüm. Gel. Geç. Mamiş konuya geç. <laughs> Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Bak yine şey gördüm. Eski antik çağlardan kalma mermer sütunlar. Ve kapı önlerinde falan kullanılıyor bunlar. Pis, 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 pis. Pis, pis. Ya duvara çıksana, duvara bak. Gel sen, tamam biraz çekiliyorum. Gel sen yiyordun. Gel. Tamam duvara çık. Duvar da kokuyu aldı. Köpeklerden korktular. Hadi canlar siz dolaşın, siz sonra bakarız. Hadi duvara çık. Yere koyamam, köpekten yiyemiyoruz. Köpek de yedirmiyoruz. Tamam gel duvara gel, seni duvara çıkaracağız, dur. Şuraya bir tane daha dökeyim. Bak oraya da koydum, gel canım gel. Tamam korkma gel. Şunu da elimle çıkardım duvara ya. Acemi çaylak. Gel pis, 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 pis. Ya gel şuraya. Önünde. Gel. Dikkat düşeceksin. Aleykümselam. Kedileri besliyorum da. Pis, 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 pis. Ya gel şuraya. Pis, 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 pis. Neyse o da tok herhalde. Dur dostum dur. Bir müsaade et, bir müsaade et. Kedilere bir müsaade ne olur. Tamam mı? Ben size hiç kıyamam, tamam mı? Tamam birazdan şey yaparız. Dur. Birazdan şey yaparız, tamam korkma. Şimdi size vereceğim, tamam mı? İkinize. Yere koyacağım, gel. Ha o da yemeye başladı hele şükür. Size birer parça dökeyim dur. Köpeklere de kıyamıyorum. Şura iyi ya. Şura temiz. Korkma tamam, biri sana döktüm. Öbürü senin, tamam ye hadi. Korkma. Sakin. Köpek köpeğe şey yapmıyor ki. Dur sana şuraya dökeyim gel. Gel sana vereceğim. Gel. Tamam gel buraya hadi. Tamam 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 korkma ya korkma. Herkes sana kötü davranmış. Köpek bile acımıyor sana hadi. İskelete dönmüşsün.